Hakan Okuducu Akademi ile Network Marketing dünyasına hoş geldiniz. Bu podcast serisinde Network Marketing'in ne olduğunu, doğru bilinen yanlışları ve bu alanda başarılı olmanın ipuçlarını ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. Ayrıca network marketingde karşılaşılan yaygın hataları ve bu hatalardan kaçınmanın yollarını tartışacağız. Network marketing dünyasına dair her şeyi bu seride bulabileceksiniz. Keyifli dinlemeler dileriz.
Dünya üzerine bakıldığı zaman network marketing üç ekol üzerinden hareket eder. İşte Amerikan ekolü, Avrupa ekolü ve son on on beş yıl içerisinde de Asya Pasifik'ten kaynaklanan kazanç modelinin e, Batı dünyasına göre farklı olduğu, e, multi-level marketing'de e, unilever sistemler dışında binary sistemleri, biner sistemlerini kullandığı bir Asya Pasifik kültürü oluştu. E, biz de burada Türkiye'deki Türk networkerları olarak aynı zamanda doğrudan e, satış temsilcileri ve girişimciler derneğinin distribütörleri, networkerları olarak Türk ekolünü dünyaya yaymak ve ihraç etmek istiyoruz ve burada da çok başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü yüz elli dört ülkeye ulaşmış network marketing firmasının networker'ı olarak söylüyorum bunu sizlere. Biz artık bütün dünyada e, yaklaşık ve on seneden beri Türk tipi network marketing'i, yani Türk tipi network marketing'i artık Asya Pasifik'ten batıya doğru taşıyan ve network marketing sektöründe artık biz de varız. Ve network marketing sektöründe tüm dünyanın bilmesi gereken Türk tipi network marketing sisteminin e, Türk networkerları olarak temsilcileriz ve sahada bunu çok çok iyi uyguluyoruz. Tabii bu konuda çok sıkıntılı dönemler yaşadı network marketing sektörü. doksanlı yıllarda özellikle sadece Türkiye sınırları dışında çalışamazsın, Türkiye'nin dışında network marketing yapamazsın bilinciyle Amerikan firmalarının çatısı altında networkerlar çalışmak zorunda kaldılar. Tabii bu bizi global dünyaya açmadı. Küresel dünyadaki network marketing sektörünü küresel dünyada tanıyamadık. Veya networkerlarımız uluslararası arenada boy gösteremediler. Dünya liderlerimiz yeterince çıkmadı. Ama şimdi iki bin yirmili yıllarda gerçekten Türkiye'yi ve Türk tipi network marketing'i savunan dünya liderlerimiz var. Yani yirmi beş otuz ülkede faaliyet gösteren. E, tabii bizim en çok hoşumuza giden de artık Türkiye'deki network marketing firmaları e, özellikle bunu network ihraç eden hale geldik. Türkiye'de döviz katkısı sağlıyoruz. E, bu bizi çok çok memnun ediyor. E, network marketing sektörünün bilinirliğini arttırabilmek için dosatem'in yaklaşık iki sene önce e, Anıtkabir'e e, Mustafa Kemal'in defterine bir söz vererek imza attığı dönemi hatırlıyorum. Türkiye artık e, network marketing'de e, sektör bilinirliğinin artması, artık hukukta yer alması, haksız rekabetin önlenmesi ve artık tüketicinin network marketing'in ne olduğunu bilmesi Ve e, bu gelişim sürecinde e, artık algıların değiştiği bir dönemle e, karşı karşıyayız. Bu da bizi çok çok memnun ediyor. Bireysel olarak da ben de bir Türk networker olarak da bunun arkasındayım. Global dünyada, farklı ülkelerde yerli ve milli olan e, üretimimizi e, tüm dünyaya yaymak ve orada network yapmak benim çok hoşuma gidiyor. doksanlı yıllarda ülkemize bildik batıdan e, eğiticiler, networkerlar gelirdi. Tercümanlar eşliğinde biz onlardan eğitim alırdık. E, şimdi bizi mutlu eden, biz artık yurt dışına çıktığımızda biz Türkçe konuşuyoruz. Konuştuklarımız başka tercümanlar vasıtasıyla dünyanın farklı coğrafyalarında yaklaşık yirmi altı yirmi yedi dilde çevrilerek dinlenen ve eğitilen e, bir duruma geldik. Yani bu da bizi gerçekten çok çok onurlandırıyor. Türkiye'de network marketing uluslararası istatistiklere göre pandemiden sonra yaklaşık yüzde üç ile yüzde yedi arasında bir büyüme hızına ulaştı. Özellikle pandemi dönemi network marketing sektörünün dijitalden almış olan eğitimler ve Zoom meeting programları veya alternatif dijital programlar sayesinde büyük bir ivme yakaladı. Peki Türkiye'deki network marketing pazarı artık tüm dünyada ağızları sulandıracak bir düzeye geldi. Özellikle Batı dünyasındaki Amerikan ekolünden gelen network marketing firmaları ve Avrupa ekolünden gelen network marketing firmaları Türkiye'nin nüfus büyüklüğü göz önüne alındığında pazar payı olarak Türkiye'yi artık yüzde beş ile yüzde yedi arasında tanımlamaktadırlar. yüz seksen beş milyonluk Türkiye network marketing dünyasında tüketici, memnun tüketici ağı oluşturacak müthiş bir pazar olarak görülmekte. Peki bu konuda yerli ve milli sermaye, Türk networkerları veya Türk tipi network marketingi e, sırtlamış olan networkerlar ne durumda? Birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Ülkemizde kayıt dışı ekonomi göz önüne alındığı takdirde o istatistiklerdeki yüzde yedi ve yüzde beşlik büyüme hızı değil, kayıt dışı ekonomi dahil yaklaşık Türkiye'de iki yüz elli milyar dolarlık bir network marketing pazarına sahip bir ülkede yaşıyoruz. Eminim ki Türk network marketing e, sektöründeki networkerlar, girişimciler şunu düşünmeliler. Yolun çok başındayız. seksen beş milyonluk ülkede dört milyon sekiz yüz bin kayıtlı networker, dört milyon sekiz yüz bin kişi bu işten para kazanıyor. dört milyon sekiz yüz bin kişi sadık müşteri ağı içerisinde. seksen beş milyonluk ülke için çok düşük bir rakam. O yüzden ben bugün evet deyip network marketing sektörüne merhaba diyecek networkerlara daha bu işin çok yeni başındayız ve bu işe yeni başlıyoruz. Bu heyecanda olmalarını tavsiye ediyorum. Uluslararası dünyada, global dünyadaki Amerikan tipi network marketing firmaları, Asya ve e, Avrupa ekolünden gelen network marketing firmalarının yanında artık çok güçlü bir ses var. Artık dünyada yankı getirmeye başladı. Türk tipi network marketing firmaları var. Peki Türk tipi network marketing firması nedir? Yerli, yüzde yüz yerli ve milli sermayeden oluşmuş. Artık Türkiye'deki network marketingi hem, e, ihraç eden bu bacasız ve dolansız sanayinin, e, ciddi miktarda Türkiye döviz girdisi olmaya başladı. Cari açığı kapatarak ülke ekonomisine müthiş bir katkı sunuyor. Evet, doksanlı yıllardaki network marketing Anlayışı bizi sürekli e, Türk sınırları içerisinde tutuyordu. seksen beş milyonluk bir ülkede dört milyon sekiz yüz bin kayıtlı distribütör ve tüketim ağı içerisinde çalışıyorduk. Ama önüm, e, geçmiş üç yıl bizi bu konuda çok heyecanlandırdı. Şu anda yaklaşık yirmi altı ülkede farklı organizasyonlar yaparak Türk tipi Network Marketing'i dünya arenasına, global dünyaya ihraç eden hale geldik. Ben şahsım adına bu konudan çok çok memnunum. Dünyanın farklı coğrafyalarında farklı kültürlerle network marketing yapıyorum. Tüm dünyayı pazar olarak kabul edip sekiz buçuk milyarlık bu pastadan e, bireysel bir yatırımcı olarak, e, bireysel bir networker olarak, girişimci olarak e, iki bin yirmi beş yılındaki istatistikler beni çok heyecanlandırdı. Bu pastadan bir pay sahibi olmak istiyorum. Bu yüzden e, Endonezya'dan Moğolistan'a, Kazakistan, Kırgızistan'dan Güney Afrika'ya, Ekvator'dan Hindistan'a yirmi altı farklı ülkede e, bir Türk yatırımcısı, bir Türk networker'ı olarak e, e, organizasyonlar kuruyorum. Ne Türk tipi network marketing'i bu ülkelere tanıtıp bu ülkelerde memnun müşteri ağları oluşturuyorum. Bu beni çok heyecanlandırıyor. E, amaç paranın değil de e, insanların hayatlarına dokunmak, farklı kültürlerle buluşmak ve onlarla hem maddi anlamda hem de e, sağlık anlamında veya manevi anlamda onlarla e, bağ kurup mutlu, huzurlu ve memnun bir şekilde çalışmak ve win-win politikasıyla e, tüm dünyayı kucaklamak ve bunun da bir Türk networker'ı ve bir Türk firması olarak yapılması e, gerçekten hayalimdi. Son dört yılın içerisinde bu hayalime ulaştım. Türk tipi Network Marketing'in de savunucuları var, Türk networker'ları var. Artık sınırları aştılar. Bunu gerçekten tüm dünyada ses getirecek düzeye geldiler. Artık Türkiye pazar değil, pazar arayan bir ülke haline geldi. O yüzden sektörün bu gelişmesi özellikle pandemi sürecinden sonra bizleri çok çok memnun ediyor. Türkiye artık bu sektörde isim sahibi. Olaya şöyle de bakılmasını istiyorum. Gerçekten bu bunlar konuşurken beni çok çok heyecanlandırıyor. Bu sektörün içerisinde bir networker olarak dünya çok büyük bir pazar. beş yüz milyar dolarlık bir pazardan bahsediyoruz. Bu pazardan ne kadar pasta alacağız? Beni bu çok heyecanlandırıyor. Çünkü sekiz buçuk milyar dünya nüfusunu hesapladığımız zaman artık bizim için seksen beş milyonluk bir tüketim kitlesi değil, sekiz buçuk milyarlık bir tüketim kitlesiyle karşı karşıyayız. Gerçekten büyük bir pasta. iki bin yirmi beş yılı istatistik rakamları da beş yüz milyar dolarlık bir tüketim olacağını ve network marketing sektöründe bu beş yüz milyarlık tüketim pastasından Türk networkerları ve Türkiye'deki yerli ve milli sermayenin ne kadar pay sahibi olacağı bizi en çok onurlandıran, gururlandıran bir konu. Biz hep bu heyecanla yaşıyoruz. Bu yüzden de dünyanın farklı coğrafyalarında farklı kültürlerle iş kuruyoruz, organizasyonlar yapıyoruz. yüz elli dört ülkede faaliyet gösteren Türk networkerları, Türk liderleri var. Gerçekten bu sektörde artık Batı dünyasının da dikkatini çekti. Gerek Seldia, gerek W F D R olsun. Türkiye'nin bu müthiş çıkışlarını, bu müthiş konjonktürel büyümede inovatif çözümleri konusunda Türk networkerların isim sahibi yaptı. Eminim birçok Türk lider artık global dünyada isim sahibi olacaktır. İlerleyen aşamalarda zaman kaldıracı, iğne deliği teorisi, birazcık da Adam Smith'ten alıntılarla sohbetlerimize devam edeceğiz.
Hakan Okuducu Akademi serisine devam ediyoruz. Gelecek bölümde görüşmek üzere.